El edip çağırsaydı giderdim arkasından. El edip çağırsaydı giderdim arkasından. Uyu demeye geldim, uyu demeye geldim. Yani dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Ayırdı zalim felek. Yavrum yaran nerede? Merhem olmaya geldim. Uyu demeye geldim.
Burada şey var.
Uyu demeye geldim. Yari görmeye geldim. Yavrum yaran nerede? Merhem. Tanrı dolu burası.
Gagası var abi.
Tanrı enflasyonu yaşıyoruz, evet.
Patron. Patron. Bu adamın burnu gaga gibi, niye öyle?
Burası kimdir? Horus, yaşam tanrısı. Gösterdiğim heykelleri Mısır Müzesi'nde çok var.
Hazreti Yusuf dönemindeki Müslüman, daha doğrusu tek tanrıya inanan kral olduğu ifade ediliyor. Akhenaton.
Bu Akhenaton Hazreti Musa güneyde yaşadı, burası değil. Kahire'de değil, o da çok önemli. Böyle gösteriyor Hazreti Musa.
Kleopatra o mu ya?
Sebep Kraliçe zaten eskiden saraylar hep Nil kanalındaki. Kraliçe tesadüf saraydaki terası otururken bir sepet geldi. Balkon tam yanındaki geldi. Şöyle almış sepete, hizmetçisi geldi, bakmış bir bebek var, dedi ki getir bu bebeği. Ama dikkat edin, bir tane kadın uzakta duruyor. Bu kadın annesi.
Ablası.
Onu takip ediyor ve ablası zaten ve annesi.
Şimdi bir şeye benzedi.
O uzaktan takip ediyorlar. Sepet nerede gitti? Sonra annesi gitti ve su tabii ki vermek için hizmetçi olarak çalıştı. Yani böyle uzaktan takip ediyorlar.
Peki bu eski
Hazreti Musa Peygamberimiz nereye gitti?
Peki eski tabletlerde çıkıyor mu bu? Yoksa kutsal kitap dışında var mı? Yani eski Mısır yazılarında var mı?
Hocam, Kral Sargon'un hikayesi de böyle hocam.
O ne abi?
Amorilerin hükümdarlarından Kral Sargon.
Şeyde mi o?
<clears throat> Mezopotamya'da.
Ne oluyorlar? Satranç. Firavunlar zamanındaki satranç gerçekten vardır yani. Ama nasıl kullandılar biz bilemiyoruz. Hala çözemedik. Ama İhtimal satranç resim ilk çıktı 3000 yıl önce.
Garden, bowling, bowling.
İkinci Ramses zamanındaki çıktı olabilir.
Haymetül Melkiye.
Şöyle yani kral ve kraliçe hayatları Nil kenarındaki böyle oturuyorlar ve bu zaman bu şekilde.
Bakın orada nöbetleri
Nasıl böyle tahmin ettik? Çünkü Güney Mısır'daki tapınaklar bize bu resim gösteriyor.
şeyini yansıtmak için yaşamış.
Aynı resim gibi size gösteriyor.
Biz satrancı İran kökenli biliyorduk ama.
Kral kaynak.
Peki bu adam ne yapıyor?
Firavunlar zamanındaki 3000 yıl önce var keşfettik yani.
Hocam, hocam, tarih
Tarlayı sürüyor bu da.
Şimdi evet.
Mezopotamya'dan başlıyor hocam.
Evet. Tabii ki eskiden buğday yetişiyor Mısır'daki, buğday getiriyorlar ve burası da yani düşün buğday var arazideki ve böyle evet
Güzel ama bakın yaşayan bir köy bu mesela.
Yani
çıkartılıyor.
Pek çelimsizmiş ya bunlar.
Ama adam selam vermiyor mesela.
Yani ziraat,
Bize ok atması gerekiyor adam.
Kurban bile olmaz onlardan.
hayvancılık, Firavunlar
turistler gelince böyle
O adamın bize ok atması gerekiyor hocam.
zamanındaki zaten önemli bir tekne.
Çok fedası.
Bir de iki tane kule var içindeki küçük delikler, bunlar güvercinlik anlatayım size.
böyle güvercinlik.
Çaduf, Firavunlar zamanındaki çaduf derler ve hala Mısırlar aynı kelime kullanıyor.
Adam da aynı eski firavunlara mı?
Koyda hatta bile bunları kullanıyorlar. Nil Nehri suyu yer almak ister misiniz?
Yani bunlar burada turistler gelince harekete geçiyor.
Burası evet buğday.
Bakın o dönemde nasıl yaşanmış.
Ya zavallı inek neler çekiyor bizim için.
Çok güzel resmetmişler.
Buğday böyle eziliyor, böyle ondan sonra çıkartıyorlar.
Çok güzel bir hatırlatma. Bizim ülkemizde de bu şekilde açık hava müzelerinde böyle
Şöyle temizleniyor kadın. Çünkü buğday çok önemli Firavunlar
Falan diyor.
temsili şeyler yapılabilir.
zamanındaki ekmekler.
İnek sizin yüzünüzden her gün dayak yiyorum diyor.
Bir de Mısır'daki bol bol buğday yetişti. Evet. Bu çok önemli bir tarım yani Mısır'da.
Böyle isteyerek yaptım. Toptan işçi var.
Vallahi.
<laughs>
Bir de yan
İsteyerek
Gönülsüz.
taraflar şöyle.
yapmadık kesin sıcak.
Şey vardı, iki tane var. Hem bal vardı, hem şey reçeli vardı. İncir reçeli.
Burada ne yapılıyor?
Hatta Sayın Müftümüz de
Orası evet
Ben bir tane bir incir reçeli
incir reçeli yedi.
tekneler papirüsten yapılıyor.
gördüm ve yedim. Güzel.
Küçük tekneler en
<laughs>
Balık
fazlası papirüsten yapılıyor.
Takipteyiz yani.
Adam burada ne yapıyor?
Eyvallah.
Balık tutuyor. Nasıl balık tutuyorlar o zaman da?
Yanlış bir şey yeme Sayın Müftüm.
Balık çağırıyor.
Yazarlarsa çok yazar.
Tamam mı?
<laughs>
Sesi duyunca balık gelir. Şimdi balık geldikten sonra hemen adam toplanacak, gösterecek size.
Balık geliyor. Bak balığı nasıl tutacağını gösteriyor.
Şimdi balık geldi gibi şöyle hemen tutar.
Ha.
Bu şekilde.
Sesi geliyor
Var mı balık? Yok.
Yani bu şekilde firavunlar balık tutuyor.
Bunlar böyle balık çok güzel bir şey.
Suya vurup balıklar. Evet geliyor. Bütün evleri yıkıldı.
Otelli hocamız Mısır tanrılarından değil, bizim Profesör Erkoçoğlu.
Çünkü onlar en önemli şey yaşarken obur dünya. Obur dünya için kalıcı taşlar kullanıyor. Tapınaklar için, bir de mezarlar için, yani
Yani böyle şapka değişik bir şekilde
Dünya geçici diyor yani.
piramitler gibi. Ama evleri için hep
görünüyorsunuz da takı sanmasın.
He.
kirpiç. O yüzden Firavun sarayları yok, yani kalmadı. Hazreti Yusuf sarayları bütün gelenler bana soruyorlar. Güney, özellikle Güney Mısır'daki tur yapıyoruz çünkü. Luxor'daki Hazreti Yusuf tapınakları geziyoruz orada. Herkes bana diyor ki gel ya nerede Hazreti Yusuf sarayı yok. Bütün cesetler içinde kan keşfettik. Diğer iç organlar hepsi kavanoz içinde saklanıyor.
Cesetleri
Beyin nereden çıkartılıyorlar?
organlar kavanoz içinde saklanıyor.
Burundan çıkartılıyor. Ama çöpe atıyorlar. Hiç saklanmıyor. Yani Herhangi bir organ varsa evet, illa ya ciğer, böbrek şeyde varsa ama beyin direkt çöpe atıyorlar, diyor ki şeyde çok
Şu anda ne yapıyor?
Neyi çöpe atıyorlar?
Beyni hocam. Sadece vücutlarda kalbi
Deli kalıyor. Beyin sadece burundan çıkartılıyor, çöpe atıyor. Adam ne yapıyor? Mumyalandı. Sonra tutsu açılıyor arasındaki.
İkisi de aynı şeymiş demek.
Ama ceset ondan sonra toz altındaki bir 40 gün bekletiyor. Sonra bir ay güneş altında ceset kuruyor. Adam burası bu harika bir şey. Çamurdan kavanozlar yapıyor, tabaklar yapıyor.
Bu da çemdeki
Çok bu firavunlar zamanındaki çok önemli. Bunlar çok kullanıyorlar yemekler için. Firavunlar eskiden hep Nil kenarındaki bütün işleri yapılıyor. Yani hayat Nil Nehri
Saatinize herhalde.
Niye öyle oldu?
kenarında. Bu yüzden burası biraz temsil yapıyorlar. Yani tam Nil Nehri kenarındaki nasıl hayatları geçmiş. Yan yana oturuyorlar. Çok resimler bize böyle anlatıyor. Nil kenarındaki böyle yan yana oturuyor. Birisi çamur yapıyor, birisi taş düzenletiyor şöyle. Burası Güney Mısır'daki bütün duvarlar resimli. Renkli resimli bile kalıyor Güney Mısır'da.
Yapan, duvarlara resim yapan ressam.
Buradaki duvar ilk önce düzenletiyorlar, siliyorlar, temizleniyorlar. Sonra yanındaki çizgiler yapılıyor. İlk önce temizleniyor, sonra çizgi, sonra siyah kalem, tabii ki heykel yapılıyor, renk kavanozlar yapılıyor. Bu şekildeki firavunlar zamanındaki heykeller.
Güzel. Çok kıymetli bana göre.
Onun kafası niye öyle?
Bunları bu şekilde bilmiyorum YouTube'da var mı bu şekilde yani anlatan.
Bu Anubis, mumyalama tanrısı.
Harika bir hizmet olmuş.
Öbürü inek, aşk, güzellik, analiz tanrısı.
Bizim için güzel bir silah mı yapıyor?
Kılıç yapıyor.
Savaşlar için savaşlar var.
Silah.
Mesela savaş arabası arkasında sağlam arabaları.
Kılıç. Arsenal. Futbol takımı değil mi o ya?
İngiliz takımı Arsenal.
Evet.
Adam rolünü iyi yaptı.
Ama aynısını kesmesin.
Burada parfüm mü?
Parfüm.
Geldik en önemli yere.
Şimdi burası parfüme geldik.
Ben de sırık kebabı gibi duruyor hocam o şey.
Parfüm çok önemli. Mısır'da dedim size. Firavunlar zamanındaki bu teknik erkek kıyafetleri.
Elindeki
Bu aletler yok idi. Yani onlar
Evet.
Kirman.
Kirman.
Ya parfüm yapıyor, kumaşlar yapılıyor, papirüs yapıyor. Hep rahat bir iş. Bu şeyde güneş altında. Uzun zaman alır ama hep otururken yapar.
Bakın. Nasıl yapılıyor?
Bunu atölyede görmüştük ama.
Bunlar düşün sanki blok taşları gibi. Tabii ki bu kadın böyle rahat açılıyor ya. Onlar eskiden iki kişi birlikte tutuyorlar taşlar ve papirüs çıkartmak için. Yani bunlar blok taşları gibi. Burası şarap yapıyorlar. Çünkü firavunlar zaman papirüs bitkisi. Arada şeyde yani bütün sütunlar arkasındaki küçük odalar var. Bunlar kıymetli şeyler saklamak için kasa gibi. Yani ya papirüs saklanıyor ya parfüm saklanıyorlar, altın saklanıyor. Bir de Türkiye istiyorlar. Evet, şimdi kapalı bir alan geldik. Aslındaki tapınaklar sistemleri böyle. Yani size burası sistem göstermek istiyorlar. Tapınaklar ilk önce giriş kapı var, sonra açık alan var, açık salon güneşlenmek için. Sonra kapalı bir salon geliyor. Mesela çok sıcak olduğu zaman artık kral buraya gelir ve burada hem ibadet hem devlet hüküm ediyor bu tarafta. Ama tabii ki kuyu keşfettik. İçindeki güneş saati var. Aslındaki bu içindeki su koyuyorlar. Güneş altındaki mesela zaten dolu güneş var. Güneş altında bekletiyorlar. Tabii ki her saat geçtiği zaman şöyle bir nokta az oluyor. Yani böyle hesaplanıyorlar. Evet. Evet. Bu işaret.
Halinde bir alkışlayalım mı lütfen?
Fatih Bey, dikkat edin, burası o kadar güvenli değil. Çok zayıf yapmışlar.
Güvenli olmasa çıkmam buraya.
Piramitlere gibi değil. Yani aynı ölçü gibi yapmışlar Güney Mısır'a gibi. Yine merdivenler var Güney Mısır'da. Ve siz inerken eski resimler gösteriyor. Nasıl Tutankamon hazinesi çıkartırdılar.
Bu da mı piramit şeklinde?
Yok, mazarı dağ içindeki, dağ piramit şeklinde. Ama doğal yani. Ha, doğal da. Doğal da. Mağara gibi. Şimdi Tutankamon ilk oda keşfetti içinde, ilk mazarı içindeki ilk oda böyle bir